Değerli arkadaşlar, şu anda bölme yapıyoruz. Yeni bir koloni oluşturuyoruz. Arı kolonisi oluşturuyoruz. Ee, yüzüklü arılarımızı önce oğula kalktı arı. Ondan sonra o yüzüklerle arılarımızı bölüyoruz. İkişer çıta, ikişer çıta, birer çıta, ikişer çıta e, yeni koloni oluşturuyoruz. Şu anda bölmelerimizi yaptık. Ee, biraz sonra da arı şu anda yerine alışıyor. Size göstereceğiz. Değerli arkadaşlarım, körüksüz asla kovana bakmamak lazım. Çünkü duman verdiğimiz zaman arı sakinliyor. Şimdi sizlere bugün anlatacağım. Arılarımızın yanına geldik demiştim. Şu anda iki çıtalık bir kolonimiz. Yeni e, koloni oluyor. Bakın burada e, ana yüzükleri var. Ana memesi deniliyor bazı yerde. İki tane burada var bakın. Bir tane burada var. Arkadaşlar bunlardan ana, analar çıkınca ve çiftleşme uçuşundan sonra bu ana tekrar kovanına dönecek. Yumurtaya başlayacak. Önce şuna da bakalım. İkinciye de bakalım. Bu tarafta var mı acaba? Burada var mı? Burada yok sanırım. Bir tane de burada var bakın arkadaşlar. Şunları bozalım artık. İşte şu da arı sütü arkadaşlar. Bakın onu da göstereyim size. Belki merak edenleriniz olur. Arı sütü nedir dediklerinde işte arı sütü arkadaşlar. Arı sütü bu. Bakın. Arı sütü bu. Ana ve e, yavruları beslemek için üretiyor arı bunu. Bu arı sütü oluyor. Arı sütü bu. Şunu da bozalım arkadaşlar. Bunu da bozdum. Bakın. Bunun içerisinden daha henüz oluşmamış ana arı çıkacak arkadaşlar. Yani larva oluyor bu bakın. İşte. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu da larva işte. Ve arı sütü. Bunu bozalım artık. Burada da yok fazla. İki tane bıraksak yeterli buna bence. Evet.
Bunu da bozalım. Bunu da bozduk. Şurada iki tane var. Yerine koyuyoruz. Şunu da alalım bakalım bunda ne gözüküyor. Değerli arkadaşlar. İşte bu şekilde yeni yeni koloniler oluşturma imkanımız var. Yani buna da sünni oğul deniliyor. Bunu kendi haline bırakırsan kovandan çıkar, ya karşı dala konur, konar veya uçar gider, bulamazsın, farklı yerlere gider. Böyle kendimizin bölmesi, gözümüzün önünde kontrollü bir şekilde olması bence daha iyi yani. Bakın bunda yok. Bunda yok. Bunda yüzük yok. Bu tarafında var mı acaba? Burada da yok arkadaşlar. Yani iki çıtalık kolonide iki tane ana yüzüğümüz var. Bu da bizim için yeterli. Şimdi de şu kovanımızı açalım bakın. Biraz körük yapalım. Duman yapalım. Bu yumurtaya başlamıştı arkadaşlar. Bu anamız da yeni. Yani bu şekilde işte kovanlarınızı çoğaltabilir. Sünni oğullar alabilirsiniz. Arkadaşlar bu yöntemle de bu şekilde arılarınızı çoğaltabilirsiniz. Yeni koloniler nasıl, nasıl oluşturulur? Ana arı nasıl üretilir? Oğul nasıl üretilir? Sizlere bu şekilde anlatmış oluyoruz. Bakalım. Bak kapatmış bile arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu da yaklaşık beş altı gün, zaten on dokuz on günlük kapatıyor. Evet, bu ilk o bölmem benim ve kapalı yavru konumuna dönmüş. Değerli arkadaşlar. Şöyle size şeyi de göstereyim. Efendim. Larvaları da göstereyim. Bakın. Kimi kapatmış, kimi hala larva şeklinde. Kurtçuk da deniyor. Larva da deniyor. Evet. İşte güzelce iki çıtalık yeni bir kolonimiz olmuş oldu.
Böylece arılarımızı çoğaltıyoruz. Burada da günlüklerimiz var arkadaşlar. Bakın. Günlüklerimiz var. Şimdi de ikinci çıtamıza bakalım. Ay maşallah. Evet. Bu kendini kurtarmış artık. Bu kendini kurtarmış. Arkadaşlar. Güçlü bir kule haline getirebilir. İnşallah bal alırız arkadaşlar. Sezonda güzel gidiverirse İnşallah güzel ballar alıp hizmet etmiş oluruz.